İçeri agresif gireceksin abi. Kapıyı iterek kapatacaksın ki böyle çat diye ses çıksın. Talepkar olacaksın abi. Emir kipiyle isteyeceksin evde her şeyi. Ama kendinden emin olman lazım.
Git bana kadın yap kahve.
Bu da yanlış oldu ya.
Bana kahve yap kadın. Hadi.
Şimdi sana küs ya. Trip falan atacak, yapmam falan diyecek ama sen istikrarını kesinlikle koruyorsun.
Gecenin bu saatine ne kahvesi Samet? Deli mi ne?
Heh, işte o anda sinirleneceksin. Elini masaya bir erkek gibi vuracaksın böyle, bam diye vuracaksın abi.
Ay!
Bundan sonra diyeceksin, bu evde ben ne dersem o olur.
Bu da babama ayıp olur ya.
Ya ne saçmalıyorsun sen, ne diyorsun?
Bundan sonra bu odada ben ne dersem o olacak, anladın mı? Git bana kahve yap şimdi.
Sonra da sana kuzu kuzu yaklaşacak. Aha, buraya da yazdım. Sakın unutma, hiçbir şartta yumuşamayacaksın. Yoksa her şeyi mahvedersin.
Başka bir arzunuz?
Bir zahmet olmasın.
Bana bak! Sen kimle konuşuyorsun ha? Samet, şu anı iyi düşünmeni istiyorum. Sen bir tren rayının üzerinde yatıyorsun. Ama elin kolun bağlı. Sıkı sıkı bağlı, kıpırdayamıyorsun. Tren geliyor. Çüp çüp, çüp çüp, çüp çüp. Parçalayacak seni. Kıvranıyorsun, kaçamıyorsun. Bu anı düşün. Bak vallahi gözüm bir dönerse kimse tutamaz. Bağlarım seni oraya. Ben bu akılları sana kimlerin verdiğini çok iyi biliyorum. Git de onlara. Hülya yengeniz sizin o parmağınızda oynattığınız kadıncıklara benzemez. Vallahi seni de yakarım onları da. Git hadi.
Tavandan topladığı tavuğu yedirecekti bize. Üf. Kızım sen de nereye bıraktın şu alyansını? Kesin göz önünde bir yerde de iki gündür bulamıyorsun. Al işte. Biz ne arıyoruz, elimize ne geliyor? Yok ortalıkta bırakmazmışmış da, derli topluymuş da dikkat eder.
Ne yapıyorsun sen? Ne sakladın arkana?
Ne saklıyorum? Hiçbir şey saklamıyorum. Kendi odamda ne saklayacağım ben?
Bak bana yalan söyleme. Çocuk çocukta davranma. Arkana basbayağı bir şey sakladın. Hadi göster, hadi.
Bu. Arkamda sakladım çünkü senin utanmanı istemedim. Ben onu sonradan uygun bir yere kaldıracaktım.
Ya Kerem sana kaç kere söyleyeceğim ya. Benim özel eşyalarımı karıştırma ya. Sen ne yapıyorsun benim çekmecemde?
Vallahi karıştırmadım. Ya ben o gömleklerin arasında bir şey arıyordum. Ee, hem ayrıca orası ortak nokta. İç çamaşırı çekmecesi değil sonuçta.
Ha, gömleklerin arasında bir şey bakıyormuşmuşmuş da orası ortak alanmışmış da aslında hiçbir şey yapmıyormuş. Bak bana yalan söyleyip durma çocuk. Sen orada bildiğin bir şey arıyorsun, bir şeyler yapıyordun ve benim iç çamaşırlarımı karıştırıyordun. Nesin sen, sapık mısın?
Üf, tamam yeter. Ya hanımefendiye bir iyilik yapalım dedik. Yine ben suçlu çıktım. Senin alyansını arıyordum.
Ay gören de seni gerçekten kanatsız melek zanneder. Hani kim olduğunu bilmesem, hani seni birazcık tanımıyor olsam inanacağım. Ne yapıyorsun sen benim iç çamaşırlarımla? Sapık mısın sen be? Gargara da yap ağzına. Neyim ben, senin hizmetçin miyim? Ha, o kadar susadıysan çık bir üst kata, alıver su. Veya söyle Canan getirsin sana suyunu. Sen ne garip bir şey oldun ya.
Su getirenlerin bol olsun. Aslında hiç susamamıştım ama beni sinir ettiğin için içtim. Bana sapık dediğin için içtim ve daha önemlisi iç çamaşırlarını öyle ortalıkta bıraktığın için içtim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?